Gir hemen içeri.
A promise that I keep, I'll never share, I'll never speak. To my grave a secret goes. The beating heart of mystic creatures wandered far. Through these veins a wolf blood flows. Through these veins a wolf blood flows.
Sanırım o tavuk bozuktu.
Size inanamıyorum. Kaçıp çöp kutularına mı saldırıyorsunuz? Aa, anne. Her zaman insanlardan saklanmamız, kurt halimizi asla göstermememiz gerektiğini söylediniz. Ama elinize fırsat geçer geçmez bodrumdan kaçıp uzaklaşıyorsunuz.
Ayın çekimi ne kadar kuvvetli bilemezsin, tamam mı?
Tatlım, kurt formuna girecek kadar büyüdüğümde...
İki yüzlü olmayacağım. Saklanmalıyız deyip ilk fırsatta kendimi dışarı atıp yemeğe saldırmayacağım. Ve o tavuk.
Oo.
Görünüşe göre baban yememesi gereken şeyleri yiyen tek kişi değil.
Evet. Geldiğinde kıyafetlerinde üstündeydi genç bayan.
Gece 10'da uyuyacaksın diye anlaşmamış mıydık?
Otobüsü kaçıracağım, çıkmam gerekiyor.
Ve bir daha sakın burnuma vurma.
Ayağındakiler ne öyle?
Ayakkabılarımı kurt adamlar yedi. Dün gece dolunayı görmedin mi?
Yine başlama. Sürekli bu tür şeyler anlatan... Aa, Shannon!
Maddy! Sen de dün gece duydun mu? Uluma seslerini. Ve bak, Draymond yolunda bu sabah ne buldum. Bunu diğer köpeklerin patilerinin fotoğraflarıyla kıyaslayacağım.
Aa, bir sürü köpek türü var.
Bu bir kanıt Tom. Çayırlarda çok tuhaf bir şeyler olduğunun bir kanıtı.
Merhaba Shannon.
<laughs> Fotoğrafçılık kulübüne üyeler gelmiş.
Sonunda!
Daha büyük bir karanlık oda gerekecek.
Ne?
Görünüşe göre Yeşil Dev Hulk da fotoğrafçılık kulübünde. Yanında Superman ve yazısı çok kötü olan biri daha var.
Yeni üyeler bulacağız.
Ha, tutkularınızın olması çok güzel. Ama bu size okula ait bir odayı kişisel mağaranız gibi kullanma hakkını vermiyor. Yarına kadar 3 yeni üye bulmayı başaramazsanız kulübünüzü kapatıyor. Harry, okulda koşmak yasak.
Bunu yapanı bulduğum zaman...
Harikaydınız çocuklar. Bence çok kulüp. Evet.
Jimmy.
Nereden anladın bunu?
Kimin bu kadar kötü el yazısı olabilir ki? Hadi gelin.
Matt. Matt. Matt ne yapıyorsun? Derse gitmemiz gerek.
Hoş geldiniz. Ben Bay Jeffries. Sizin sınıf öğretmeniniz. Aynı zamanda da danışmanınızım. Yani bu yıl beni bolca göreceksin. <laughs> Millet! Bu arkadaşınız Rhydian Morris. Tahminime göre onun geldiği yer Galler.
Hayır.
Hayır mı? Galli değil. Sessiz olun. Maddie.
Annemler gibi kokuyorsun.
Maddie.
Hey dostum, ne bu halin?
Otur lütfen, teşekkür ederim. Tamam, siz de.
Aa, tipe bak. <laughs> Çok komik.
Susun. Jenny. Claire. Claire uyuma. James. James. Arka sıralardan bir kez daha koyun taklidi duyarsam sizi pişman ederim.
Burada ne arıyorsun?
Ne? Fizik dersi için...
Hayır, burada, bizim alanımızda. Kuralları bilmiyor musun? Burada kalamazsın. Eğer annemle babam kokunu alırsa...
Ben seni tanımıyorum bile.
Aynen öyle.
Burası kimin alanı umurumda değil. İster gider ister kalırım. Burası zaten çöplük. Ama ne yapacağımı pis kokulu bir kızdan öğrenecek değilim.
Pis kokulu.
Maddie, bunu başlatan sendin.
Hiç de bile. Aslında o önce başlat. Her neyse, unutalım.
Her zamanki gibi en önemli soruyu unuttunuz. Futbol oynuyor mu?
Başka bir şey düşünmez misin?
Aslında evet. Hey Jimmy, yeni gelen çocuğu denemelere çağıracak mısın?
Pırasayı mı diyorsun? Bence o takıma hiç uygun değil. Peki sence?
Sana soramazsın demedi ki.
Doğru bir noktaya değindin.
Dur Tom, yapma.
Harika.
Hadi ama Matt, ısırmaz ya.
O kadar emin olma.
Bu harika. Ne kadar güzel çizmişsin.
Ne istiyorsun?
Futbol sever misin diye soracaktım.
Pek değil.
Yani arkadaş edinmek için harikadır.
Futbol sevmem. Seninle ya da ucube arkadaşlarımla takılmak da istemiyorum. Anladın mı?
Evet. Anladım. Belli ki Galler'de kibarlık öğretmiyorlar.
Rhydian. Bak ne bulduk canım, bir yarışma.
Ve biz kesinlikle katılacağız.
Bizce sen de katılmalısın çünkü sen de çok hoşsun.
Gereken tek şey neydi o? O fotofolyo.
<laughs> Portfolyo demek istedi.
Hadi ama kızlar, ilgisini çekmiyor işte. Daha yeni geldi ve ihtiyacı olan tek şey birinin ona burayı gezdirmesi. Biz okuldaki her şeyi biliriz.
Şu tuhaf kız. Kim o?
Maddy Smith mi?
O mu? Köylü aileler bu civarda yüzyıllardır yaşıyorlar. Buradan ayrılmazlar. Soruları ve yabancıları da sevmezler.
Hepsi kafadan çatlak.
<laughs> Boş verin, bunları konuşmaya gelmedik. Senden konuşalım ve benden.
Ve bizden.
Yarına kadar 3 üye gerekiyor. Bugün ne yapacağız? Nereden yeni üyeler bulabiliriz?
<gasps> Bayan Periş'in yürüyüşüne gidelim. Yürüyüş herkese açık ve 7. sınıfların ders programına dahil. Yani bütün 7. sınıflar gitmek zorunda.
Shannon, sen bir dahisin.
<laughs> Değilim.
Eğer orada gözümüzü dört açarsak, yarına kadar kulüp için 3 üye bulabiliriz.
Bence kötü bir şey kokuyor.
Öğle yemeğin bu mu Galli?
Ben Galli değilim.
<laughs> Tabii tabii.
Derdin ne senin? Pırasa çocuk.
Neler oluyor burada?
Gel hadi.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Sorun yok.
Defol.
Nefes al.
Gitmen gerek. Çok özür dilerim.
Radiant!
O bana saldırdı efendim, delirmiş gibiydi.
Peki Rhydian nerede? Onunla sonra görüşeceğim. Sen beni izle.
Sende bir şey olduğunu biliyordum. Ama gözlerin değiştiğinde... Doğru değil mi? Benim gibisin. Benim gibisin.
Senin gibi değilim. Gösterişçi ya da kavgacı değilim. Başka sürülerin alanlarını istila etmiyorum, tamam mı? Buradan bir an önce gitsen iyi olur. Hepimiz için çok tehlikelisin.
Ne oldu burada?
Bırak gitsin. O buraya ait değil.
Bence birilerine bunu anlatman gerekiyor.
Evet, Jeffries'e karanlık odanın mahvolduğunu söyleyelim de fotoğrafçılık kulübümüzü bir an önce kapatsın.
Bir şey almayı düşünüyor musunuz? 1 pound. Teşekkür ederim.
Yoksa siz de mi yürüyüşe katılacaksınız?
Yok daha neler.
Hey Bernie, Rhydian buraya geldi mi?
Kim?
Şu uzunlukta.
Rüya gibi.
Ve Gali.
Ona Galli denir.
Aa, bu onların evlatlığından mı bahsediyorsunuz?
Rhydian evlatlık mı?
Evet, öyle. Bayağı yaramaz bir çocuk olmalı, öyle değil mi? Onca mesafe kat edip yeni bir başlangıç yaptığına göre.
Demek o bir yetim.
Evlatlık olsalar da çocukların öz aileleri yaşayabilir.
Ama onlardan ayrı. Dünyada yapayalnız. Tuhaf bir yerde sıkışıp kalmış. Dönecek kimsesi yok. Her şeyi tek başına yapmak zorunda.
Siz devam edin. Ormanda görüşürüz.
Ama...
Ne?
Şimdi hepimiz çok sessiz olmak zorundayız. Porsuklar karanlıkta dışarı çıkarlar ve onları korkutmak istemeyiz.
Ayrıca fotoğrafçılık kızları çok etkiliyor.
Yani katılacaksın, öyle değil mi?
Sessiz olun.
Fotoğrafçılık kulübüne katılmak ister misin?
Radian!
Merak etme, buradan gideceğim.
Hayır. Yanlış yaptım, özür dilerim. Gitme. Lütfen, sana yardım edebiliriz.
Yardım mı? Zaten yardım alıyorum. Rehberlik, Ritalin.
Gerçekten yardım edebiliriz. Kurt halini kontrol edebilmeyi öğrenmen gerekiyor. Yoksa birileri incinir. Muhtemelen sen.
Sen de tıpkı diğerleri gibisin.
Ailen hakkındakileri biliyorum. Yalnız olduğunu da. Ben de senin gibiyim. Gördün işte.
Benim gibi olabilirsin ama diğerleri gibi düşünüyorsun. Beni daha iyi yapma derdindesin. Ama biliyor musun? Bence olduğum hal, dönüştüğüm şey daha iyi. Bildiğim her şeyden çok daha iyi hem de ve kimsenin bunu engellemesine izin vermeyeceğim.
Gitmene izin vermiyorum.
Hadi o zaman. Takip et beni. Hiç durma. Kurt güçlerini kullan. Çok geçmeden başkaları senin ne olduğunu anlayacaktır. Eminim arkadaşların senin küçük sırrını bilmiyordur, değil mi? Hiç şaşırmadım. Burada kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ama senin var.
Uf. Ah, Maddy nerede?
<laughs>
Geç kaldık, özür dileriz. Hiç porsuk gördünüz mü?
Hayır. Sayenizde 2 kilometre uzaktaki hayvanlar bile korkup kaçtı. Üzgünüm çocuklar. Başka bir gün yine geliriz.
Kulübümüze kim üye olmak ister?
Kim ister?
Ha? Ah. Ah. Aferin sana Matt.
Evet, tam yeni üye bulacaktık ve siz ikiniz ortaya çıkıp her şeyi berbat ettiniz.
Yapmam gereken önemli bir şey vardı.
Ne? Fotoğrafçılık kulübümüzden daha önemli, öyle mi?
Evet, aslında önemli. Rhydian kulüpten çok daha önemli. Mesele şu ki Rhydian ve ben akrabayız.
Hı?
Uzak kuzenler. O ailenin kara koyunu. Onu burada istemedim ve ona kötü davrandım. O da bu nedenle öfkelendi.
Ve karanlık odayı mahvetti.
Dost olmak zorunda değilsiniz ama Rhydian artık hayatımın bir parçası. Ve bu değişmeyecek.
Tamam. Peki.
Stony Bridge'e hoş geldin ahbap. Gerçekten futbol sevmez misin?
Hayır.
Pekala. Ben artık donmak üzereyim. Lütfen gidebilir miyiz?
Evet.
İstersen burada kalıp ısınabilirsin. Galler'e yürümek uzun sürer.
Ama ben oralı... Ha.
İşte karşınızda Bradlington Lisesi Fotoğrafçılık Kulübü. Son ana dek eğlendik değil mi? Evet. Evet.
Size bir teklifimiz var.
Bize bir teklifiniz mi var?
Yarışmayla ilgili. Fotoğraflarımızı profesyonel birine çektirmek masraflı.
Bize bir fotofolyo lazım.
Portfolyo. <laughs>
İkisi de.
Pekala. Fotoğraflarımızı çekerseniz kulübünüze katılabiliriz.
Ve herkes kazanır.
Ama sizin dandik karanlık odanıza girmeye niyetimiz yok. Sadece isimlerimizi listeye yazacağız. Anlaştık mı? Yok daha neler.
Rhydian da katılacak mı?
Hayır.
Sonra görüşürüz, tamam mı? Görüşürüz. Rhydian! Eve seninle gideceğim.
Kalacağımı söylemedim ki.
Yazık olur. Hayranlarım bile var.
Ay çok tatlı.
Beni beğeniyor.
Hiç de bile.
Eğer bundan korkmadıysan hiçbir şeyden korkmazsın.
Eğer bir Galli değilsen bu ismi nereden buldun Radiant?
Annem Galli. Galiba.
Ne zaman evlatlık verildin?
2 yaşındayken.
Kimse ne olduğunu bilmiyor mu? Peki, söylesene dün Dolunay'da ne yaptın?
Evde duramazdım değil mi? Ben de pencereden kaçtım.
Shannon'ın bulduğu pati izi sana aitti demek ki. Peki bu ilk dönüşümün müydü?
İkinci. İlki bir önceki koruyucu ailemdeyken başıma geldi.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum. Uykum geldi. Sonra bir çukurda uyandım. Galiba odamı yerle bir etmişim. Onlar da beni kovdu.
Zor olmuş olmalı.
Her neyse, peki ya sen? Dolunaylar burada bir harika olmalı.
Ben henüz hiç dönüşemedim.
Yani ben senden daha çok şey biliyorum.
Uzman sensin. O nedenle Jimmy yüzünden okulun yarısı seni izlerken kendini kaybettin.
Bunun olabileceğini bilmiyordum. Sadece dolunayda kurta dönüşürüz sanıyordum.
Tehdit altındayken ya da öfkeliyken dönüşme isteği hissederiz. Bunu kontrol etmeyi öğrenmen lazım. O zaman dilediğinde dönüşebilirsin.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Annemler anlatıyor.
Anneler de bizim gibi mi?
Evet ve biz kurt adam değiliz. Kurt kanız. Canavar değiliz.
Çok tuhaf. Ben ısırıldığımı hatırlamıyorum bile.
<laughs> Isırılmak mı? Isırılmak falan yok.
Sakın bana gülme.
Üzgünüm. Sadece öğrenmen gereken çok şey var.
O zaman öğret. Pis kokulu kız.
Sen böyle doğdun ve normalsin. Etrafına bak. Senin kendini ucube sanmana neden olan her şey görüş, duyuş, hız ve koku alma üstünlüğü. Bir kurt kanı için tamamen normaldir.
Tamam. Bir süre etrafta olabilirim. Ama sana söz vermiyorum.
O zaman bir sürü bulursun ve sana her şeyi öğretirler.
Olmaz olmaz. Kurallar, nutuk çekmeler olmaz. Grup kucaklaşmaları ve büyük tüylü ailen senin olsun. Ben yolumu çizerim.
Yalnız kurt ha? Bir kez daha kurt formunda kendini kaybedersen o zaman ne olacak?
Oldukça ilginç bir gün olur değil mi?